Görüntü oluşturur çünkü. Yavru kanalda sıkışmış. İçeride yavrumuz var bu arada.
No.
Evet, ultrason muayenemizde şu an yavruların kalp atımını görebiliyoruz. Ameliyathaneye geçiyorum ben. Bugün ekiplerimize saat on yedi civarlarında bir ihbar düştü. Birinci Sakarya Mahallesi Yılmaz Sokak'ta doğum yapamayan bir kedi şikayeti üzerine. Tabii ekiplerimiz yirmi dört saat anında çalıştığı için olay yerine giderek e, icapçı ve veteriner hekim olarak bana getirdiler. Durumun güç doğum olduğunu, kedinin doğum yapamadığını fark ettik. Bu yüzden acilen barınağımıza gelip operasyona başladık. Operasyonumuz gayet başarılı geçti. İki adet sağlıklı erkek yavru kedimiz doğdu. Annemizin durumu iyi. Şu an anesteziden uyanmayı bekliyoruz. İnşallah anesteziyi atlatmasıyla beraber yavruları beslemesiyle güzel günler onları bekliyor olacak. Bu bayram günü bizler için iki adet güzel bayram şekeri olmuş oldu. Büyükşehir olarak sokağa çıkma yasağı başladığı ilk günden beri, daha doğrusu korona Covid on dokuzun ilk gününden beri büyük özveriyle bütün ekiplerimizle yedi yirmi dört hiç duraksızın yaralı hasta hayvanlara müdahalemiz devam etmekte. E, tüm bakım evi işlemlerimiz de devam etmekte aynı şekilde hasta yaralı. Vatandaşlarımız gördüklerinde Büyükşehir Belediye'mizin ihbar numaralarını aradığında ekiplerimiz anında olay yerine gidip yaralı kedilere müdahale etmektedir. Bu bayram gününde bugün yedi sekiz adet vakamız barınağımıza gelmiştir. Aynı şekilde her gün bu ka-, bu kadar vakalarımız gelmekte. Yoğun bir tempomuz var. Aynı anda, e, ekip, biz operasyondayken ekibimiz başka bir ihbar aldı. E, bir zehirlenme vakası bir kedi, yavru bir kedimiz yaklaşık iki aylık. Onun da gerekli müdahalelerini yaptık. İnşallah onu da toparladıktan sonra tekrar sahiplendirmek için vatandaşlarımızla buluşturacağız.